Birçoğumuz yaşadığımız duyguları fark etmeden belki de onları halı altına süpürüp hayatımıza devam ediyoruz. Bu kadar büyütmeye gerek yok, şimdi bunun sırası değil ya da zayıf görünmemeliyim diyerek kendimizi geri plana itiyoruz. Ancak duygular kendini ifade etmeyi sever. Eğer onlara alan tanımazsak farklı şekillerde yüzeye çıkabilirler. Danışanlarımdan biri hiçbir şeye kızmadığımı sanıyordum ama en küçük şeylere patlar hale geldim demişti. Bu aslında bastırılmış duyguların birikerek öfke olarak ortaya çıkmasının tipik bir örneği. Günlük yaşamda basit görünen şeylere tahammül edemiyor ve artık aşırı tepki veriyorsanız belki de altında yatan duygularla yüzleşme zamanınız gelmiştir. Bazen duygularımızı görmezden geliriz ya da onları bastırırız. Çünkü bize acı verir, zorlayıcıdır ya da tam olarak nasıl ifade edeceğimizi bilemeyiz. Ama bu daha sonra yaşanacak büyük patlamaların habercisidir. Bastırılan üzüntü, hayal kırıklığı, korku gibi duygular bir noktada taşarak öfke formunda ortaya çıkabilir. Öfke buzdağının görünen yüzüdür. Altta saklananlar ise çok daha